Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akvaryuma geldik. Bu arada akvaryumun adı Sea Life. Bu arada arkadaşlar, eğer benim bir önceki ya da ondan önceki videolarımı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, içeri tam girmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı <laughs> unutmayın. Aynen öyle arkadaşlar. Ya anne, niye videoya geçmiyoruz ya? Çok sıkıldım. Hadi geçelim. Sabırsızca bekliyorum girmeyi ama siz bir türlü içeri girmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi biz içeri girdik. Burada bir tane küçük alışveriş yeri var. Çocuklar bakmak istedi biraz. Ve bakacaklarmış da. Anne, ay adam beni bıraksana. Anne, ben bu üste bayıldım. Alabilir miyim? Tabii. Anne, ben de bu üstü sevdim. İkisi de hem uyumlu, tamam. Verin çantama koyalım. Koyamadım ki çantama, bir dakika. <laughs> Şöyle koyalım. Başka istediğiniz bir şey var mı? Şöyle en yukarıdaki erişemiyorum ben. Yetişemiyorum. Alayım. Buyur. Ay çok tatlı. Baba, ben de şu oyuncağı istiyorum ya. Tabii şöyle onu da alayım. Başka istediğiniz bir şey var mı çocuklar? Çekibin o oradan. Benim yok. Benim de yok. Ama şu balonu alabiliriz belki oyuncak olarak. Şimdilik. Tabii balon isterseniz balon alın. Ben kırmızı. Ya tutamadım. Ya tokayı çıkarıp bir alayım. Heh. Ben istemiyorum.
İstemiyorum. Çok çirkinler. Ya bence çok güzeller. Sen gizli kalayım tiki olduğu için sana çirkin geliyor. Sence nasıl güzel olabilir? Yapmışlar ağızlarını. Çok değişik gözüküyorlar. Yani ben şu an seninle uğraşamam daha. Sinirimi çok bozuyorsun. Sen sanki benim sinirimi bozmuyorsun yani. Şu balonu, balonumu sinirim bozuldu. Ben balon almayacağım. Şöyle koyalım. Tamam çocuklar, kavga etmeyin. Biz buraya gezmeye geldik. Derin derin nefes alalım. Biz buraya normalce normal aileler gibi balıklara bakmaya geldik. Kavga etmeye gelmedik. Tamam mı çocuklar?
Üf, tamam anne.
Tamam anne. Tamam anne.
Tamam anne.
Gelin kucağıma.
Gelin kucağıma. Tabii şey geçelim. Oha anne, elma adamlara bak. Elma adam. Evet, elma adam. Oha elma adam, sen niye bu kadar küçüksün ya? Aha ben bile taşıyabiliyorum. Çocuğum, evladım, beni bırakın. Beni bırakın. Ay. Ay kızma hemen ya. Evet elmasın sen. Ay çok tatlı. Anne, bunu alabilir miyiz? Ay çocuğum yapmayın. Maskot o. İçinde insan var. Lan ne kadar küçükmüş bu. Aynen böyle insan olamaz anne. Yani böyle insan yoktur diye düşünüyorum, değil mi? Evet. Çocuğum, evladım, ben insanı bırakın beni. Niye bırakayım ki ben seni? Ben seni aldım. Düzgünce hiç sormuyorsun. Hiç. Hiç, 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 hiç. Bir dakika. Hiç, hiç, hiç. Hiç terbiye yok mu sende?
Yok. Oldu mu? Yok. Çocuğum lütfen bırak. Lütfen bırak. Tamam anne ya. Hani çocuklar bırakın hadi. Verin elmayı. Özür dileriz beyefendi. Siz de beni bırakırsınız yalnız. Lan sen benim hem çocuklarıma bağırdın, hem bana bağırdın, hem karıma bağırdın. Bir şey demedim ama şimdi bağırıyorum valla. Sana bir tekme yiyeceğim göreceksin. Oliver sakin, sakin, sakin. Nasıl sakin olayım be elma? Bize hakaret ediyor. Pislik elma. Lan git, yürü git. Aa, beyefendi niye bağırıyorsunuz? Burası akvaryum yani bağırılacak, kavga edilecek bir yer değil. Şu maskot bey ya da adam, elma adam işte neyse. Benim çocuklarıma bağırdı, bana bağırdı ve eşime bağırdı ve terbiyesizlik yaptı. Maskot, biz sana kaç kere dedik terbiyeli olmayı. Özür dileriz beyefendi. <laughs> Yani bu maskotu biz atacaktık dün. Dün başka müşterilerimize de saygısızlık yaptı. Bir şans daha verdik ama ikinci şans daha verdik ama üçüncü şansı vermeyiz artık değil mi Elma Bey? Ya lütfen bir daha verin bana şans lütfen. Gel seninle odamda konuşalım. Ne kadar terbiyesiz adamlar, insanlar var ya. Oy be, rahatla ya. Şu an hiç çekemeyeceğim şu kavgaları falan filan. Anne baksana. Şurada çok güzel bir tane, adını unuttum. Bunlar neydi ya? Deniz kaplumbağası var. Bak şuradan da yemek veriyorsun sana. Evet. Buraya para atmamız lazım ilk önce. Ama şurada var. Onu kimse kullanmamış o parayı. Biz kullanalım. <laughs> Aa, öyle bir şey olmaz ama Noah dur ben bir para atayım. Şurada param vardı bir tane. Cüzdanıma koymuştum. Belki nakit gerekir diye cüzdanıma geri koyalım ikisini de. Şöyle koyalım bunları. Hadi bakalım. Yapabilirsiniz istediğin kadar şöyle. Ben bu sayı yapacağım.
Ben mavi. Ben de mavi yapacağım. Tamam, ben de sarı yapacağım. Ben biraz daha mavi yapacağım. Ben de sarı yapacağım. Ben kırmızı yapacağım. Ben beyaz yapacağım. Ay, beyaz yok ya. Sarı diyecektim. Ben sarı yapacağım. Ben mavi yapacağım. Ben kırmızı yapacağım. Ben kırmızı yapacağım. Ben kırmızı yapacağım. Ben mavi yapacağım. Ben mavi yapacağım.
Sakin kal Olivia, sakin. Çocuklar buna da kavga etmeyeceksiniz değil mi? Anne yemek vermek istiyorum. Noah hiç bastırtmıyor istediğim rengi. Ben mavi basmak istiyorum. Yani bana mavi hiç bastırmıyor. Aa, ben de kırmızı ve sarıya basmak istiyorum. O da bastırtmıyor. Ama sen iki şeye basamazsın. Yani ben de iki şeye basmam lazım ama ben tek maviye ve kırmızıya ve sarıya basmak istiyorum. Bir şeye basacağım dedin, üç şeye basıyorsun. Senin beynin yok mu? Çocuklar, çocuklar sakin olun. Üf, tamam baba. Ben sizlerle ne yapacağım ya? Sakinleşin. Bak balıklar geldi. Baba, balık niye cama tosluyor? Baksana şuna. Piu, piu, kat.
Küt, pot, küt, pot, küt, pot, küt, pot, küt, pot, küt, pot, küt. Baba.
Aa, ben korkuyorum baba. Baba ben korkuyorum. Baba ben korkuyorum. Baba ben korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ya baba bu bizi gebertmez değil mi? Ay çocuklar alem gibisiniz ya. Niye yapsın? Ne yapsın balık? Ya Oliver. Ya bizi gebertirse yalnız ben de korkuyorum ya. Ay şaka gibisiniz ya valla.
Pot. Küt.
Pot, küt, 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 pota pota küt, ho.
Lan etrafı su basıyor. Aa, etrafı su basıyor. Evet, etrafı su basıyor. Biz de göremiyoruz. Beyefendi, burada hiç çalışan yok mu ya? Bir çalışanları çağırın. Burada niye herkes bağırıyor? Yani niye bağırıyorsunuz? O da ta ofisimden duyuluyor. Hanımefendi su basıyor, kör müsünüz? Aa, Abuzittin her gün, her gün, her gün niye bunu yapıyorsun? Siz girişe gidin, ben Abuzittin, ben çalışanları çağıracağım, onlar iş yapacak. Tamam çocuklar gelin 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 gelin. Uy. Abuzittin bak ben sana kaç kere dedim, tankına dön. Çalışanlar gelin buraya. Patron Abuzittin yine tankından kaçmış. Ay tankını kırmış. Abuzittin yerine dön, kaç kere diyeceğim. Sen burayı siler misin? Tabii patron. Şöyle alalım. Sil, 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 sil. Ay bıktım ya şu hayatımdan, her gün siliyorum, her gün siliyorum. Ne söyleniyorsun sen bakayım? Hiç ne söyleneceğim ben yani? Yani ne söyleyeceğim ben yani? Hiçbir şey söylemiyordum ben. Ne söyleyeceğim yani? Ben ne diyebilirim yani? Ben ne diyeceğim yani? Ben ne diyeceğim? Ben ne diyebilirim? Tamam, ben ofisime geri dönüyorum. Tamam, dönebilirsiniz. Şu insanları da geri çağır. Tamam. İnsanlar geri gelin. Tamam, geldik. Allah'ım ya. Bugün nasıl bir gün ya? Üf. Hadi devam. Hadi çocuklar bakımımıza devam edelim. Şu Abuzettin de çok yaramazmış yalnız. Aynen öyle. Şöyle. Anne bak şurada Yunus var. Bu da patküt patküt yapmaz inşallah. Yok yapmaz. <gasps> Anne, anne şunun tatlılığına bakın. Kızım sen nasıl oraya kadar uzandın? Uçtum. Nasıl yani? Ne demek istedin yani? Nasıl yani? Bildiğimiz uçtum. <sighs> Tamam. Sorun yok. Hepimiz uçuyoruz her gün zaten Toca Boca dünyasında. Evet. Anne bak şurada bir tane yengeç var. Ay yengeçten kaçın. Yengeç bizi ısırmasın. Ay. Anne şuralarda ne var? Oraya girmek yasak sanırım. Bak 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 bak. Oha şunun tatlılığına bakın. Ha, versene çocuğuma. Hıh. Özür dilerim, çocuğun olduğunu bilmiyordum. Hey genç çocuklar bir şu tarafa da bakalım. Orası yasakmış ya. Ne olabilecek ki yasak? Allah Allah. Ama Olivia orası yasakmış. Ama ben girmek istiyorum. Evet çocuklar, anneniz yine çıldırmaya başladı. Şu çıldırmaya başladı. Oraya kesin girecek. İnadı tuttu, oraya kesin girecek bugün. Yani ne yapacağız? Plan ne? Plan şu kadın ve şuradaki profesörlerin gitmesini beklemek. Bir olay çıkarmamız lazım. Tamam. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Anne ben buldum. Abuzettin'i yine tankından çıkaralım. İkisi gelsin bu sefer. Siz ne diyorsunuz ya? Nasıl bir şey diyorsunuz siz? Ha? Ne konuşuyorsunuz siz? Ha? Ya adam bir yürü git ya. Tamam ya.
Evet öyle yapabiliriz kızım. Allah'tan zekisin. Yo anne onu çıkarmayalım. Şimdi bizim çıkardığımızı anlarlar. Yengeci çıkaralım tamam. Yengeç gel dur. Oraya birini mi atsak yengeci alsın diye. Ay yok. Öyle yapmayalım. Birinin hayatını şey yapabiliriz. Riske atabiliriz. Yengeç şöyle çıkaralım. Ah. Aa, yengeç, yengeç var. Yardım edin, yardım edin. Yengeç, yengeç, yengeç. Ne? Yengeçlere benim alerjim var. Bu sefer beni çağıramazsınız. Oo. Yengeç, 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 yengeç. Ne oluyor? Ay adam sen niye sinirlendin? Ne oluyor burada? Yine ne oluyor? Bugün başımıza gelmeyen kalmadı ya. Bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Evet. Aa, yengeç, yengeç, yengeç. Çalışanlar nerede? O kaçtı, alerjisi var yengecin. Ah, şunu yerine sokalım. Aa, beni kıskaçladı. Aa, acıyor anneciğim. Ya sus bir ya sus. Dur alıyorum. Ay beni de kıskaçladı bu. Aa. Hadi koşun koşun koşun. Şansı bulmuşken koşun. O, burası neresi? Şu hayvanın yanında niye iğne var? Ne yapmışlar hayvana? Oha, ne yapmışlar hayvana? Ne kadar kötü insanlarmış ya. Anne, hayvana bir şey olmamıştı değil mi? Bir şey olmamıştı. Olmamıştı oğlum. Ya baba öldüyse hayvan? Ölmemişti değil mi? Ölmemiştir çocuklar, siz üzülmeyin, bir şey olmamıştır. Biz polisleri alırız. Ararız, alırız ne alaka? Ararız, gelirler bir şey yaparlar belki. Anne burayı açınca... Aa, elma adam! Görüşmeyeli uzun zaman oldu kız, ne yapıyorsun?
Lan yürüyün gidin ya, buraya atladım yine buldular beni ya. Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum, ben istifa ediyorum.
Zaten seni kovdular ya. Ay çok mutlu oldum kovduklarına yalnız ben de. <laughs> Hak etmişti adam, pislik adam. Ah, ah yarabbim, yarabbim ben gidiyorum. Ben çıkışı bulacağım. Çıkış. Ben geldim. Hah, çıkış. Şunu salalım. Anne saldık. Çok güzel. Aa anne baksana. Bu şey ay tövbe yarabbim. Bu şey hayvanlar. Bu şu baloncukları olan ay çok tatlılar. <gasps> Çok tatlı, bunu alabilir miyiz? Çocuğum bizim değil, bak annesi var şurada. Ay suya atladı. Va, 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 va. Özür dileriz, yavrunu almak istemedik. <sighs> Neyse çocuklar. Hadi. Anne bunlar ne burada bir sürü... Aa çocuğum dokunma dokunmasın, bir şey olur. Şu iğneleri koyalım şuraya. Ha. Burada bir sürü hayvan var tıkanmış kalmış burada. Ne yapmış bunlar? Aa zaten tüm hayvanlar burada acı çekiyormuş. Polisi arayabilir misin bu arada? Hemen ben bir arayıp geliyorum. Sen Zoe'yi tut, şöyle arayıp geleceğim bir. Anne babam polisleri arayınca ne olacak? Yani ne yapacaklar? Hayvanlara yine bir şey yap, polisler de bir şey yapmayacak mı? Değil mi? Değil. Ay polisler de onları acıtmayacak değil mi? Evet anne, polisler de onu acıtmayacak değil mi? Aa çocuklar tabii ki de acıtmayacak. Niye acıtsınlar? Yani niye acıtsınlar ki?
Hadi gelin siz kucağıma. Çantamı ben biriniz tutun, ben tutayım anne. Babanız da konuşsun bir şurada, bekliyorum babanın polislerin çağırmasını. Tamam anne. Baba geldin sonunda. Polisler ne zaman geliyormuş? Çok az kaldı kızım. Ay niye bu burada ya? Çok az kaldı kızım. Yakında geliyorlarmış. Aa çok mutlu adam. Gelsin o pislik kötü adamla yakışsınlar. Ve popolarına vursunlar. Ne biçim kelimeler o ya kızım? Yanlışlıkla söyledim. Neyse. Polisler gelmiş gibi ses çıkıyor bak. Sanki biri bağırıyor. Çekin yolumdan diye. Aynen bence de bakalım bir. Gel. Çocuklar. Siz hala ağlıyor musunuz? <laughs> Evet ağlıyoruz. Allah'ım ya insanlar şu günler şaka gibi ya. Polis bey gelmişsiniz. Geldim. Nerede kanun kaçakları? Şu tarafta polis bey. Tabii. Neredesin? Nasıl hayvanlara acı çektirirsiniz? Nasıl böyle şeyler yaparsınız? Nasıl hayvanlara böyle acı çektirirsiniz? Nasıl hayvanlara iğne yaparsınız? Polis bey kim size böyle söyledi? Yani kim söyledi ki? Nasıl yaparsınız? Gizli yeriniz nerede? Ne gizli yeri? Polis bey şu tarafta gizli yerleri. Aynen. Bakalım bakalım siz benimle geliyorsunuz. <laughs> Hey, hayvanlara nasıl böyle iğneler falan yaparsınız? Ama hiç iğne yaptığımız hayvan yok ya, o iğneler ilaçsa doktor bey. Ha? Ya ilaçsa? Aynen doktor bey, ya ilaçsa? İlaç olmadığını biliyorum çünkü ben polisim. Biz bunları üniversitede öğreniyoruz. Siz gerizekalı mısınız? Allah Allah, siz beni gerizekalı mı sanıyorsunuz? Geliyor, ben de geliyorsunuz karakola. Tüm çalışanlarınız. Hepiniz ben de geliyorsunuz. Gelin bakalım. Ya polis bey lütfen ya, lütfen ya, lütfen polis bey, lütfen, lütfen. Lütfen polis bey, beni yakalamayın. Lütfen. Lan adam efendim. Senin bunlardan haberin var mıydı? Neyden polis bey? Var polis bey, yalan söylüyor. Var. O kendisi geçen bizi çalışırken gördü. Hiç sizi ihbar etmedi yani, var haberi. Polis bey ben ihbar etmedim çünkü çocuğum evladım var benim evde. <laughs> Yani onları işten kovulursam hiç yemek yiyemezler. Duygu sömürüsü yapıyor doktor bey. Hiç ailesi yok. Özgeçmişi hepsi bizde. <laughs> Benim ailem var ama. Sen de yalan söylüyorsun. Senin de ailen yok. Yani ailen yok çünkü evli değilsin. Ben de geliyorsunuz siz. Artık kaçış yok. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar videomuz burada bitmiş olmaktadır. Sizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylemiştim ama belki unutursunuz diye biraz söylüyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Anne dur, bay bay deme. Ben de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Bay bay. Şaka mısın? Hayır.